Merhabalar arkadaşlar. Bugün yemek videosuyla karşınızdayım. Fırında bütün tavuk ve yanında da şehriyeli pirinç pilavı yapıyoruz. Öncelikle tavuğumuzu güzelce yıkayıp suyunu süzüyoruz. Ardından boş bir kaba bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekliyoruz. Daha sonrasında bir kaşık dolusu yoğurt ekliyoruz. Biraz da sarımsak eklememiz gerekiyor. Ben daha öncesinden soyulmuş, dövülmüş sarımsağım vardı. Onu ekledim. En son ise baharatlarımızı ekliyoruz. Baharat olarak bir kaşık zerdeçal, bir kaşık toz biber, bir kaşık karabiber, bir kaşık kişniş, iki yaprak defne yaprağı, üç tane karanfil, üç tane de kakule ekledim. Ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ekledim. Bunları güzelce karıştırıp bir harç elde ediyorum. Daha sonra yıkanmış tüm tavuğumu bu harcımın üzerine koyup harcı eşit bir şekilde tavuğun üzerine sürüyorum. Bu kısımda tavuğu iyice soslamamız çok önemli. Çünkü tavuğa lezzetini verecek olan bu karışım olacaktır. Ben bu karışımı yaptıktan sonra tavuğu tekrardan bir kaba alıp buzdolabında en az iki saat bekletiyorum. Bu şekilde marine olmuş oluyor. Baharatların lezzeti tavuğa iyice geçmiş oluyor. Benim eklemiş olduğum baharatlar gerçekten tavuğa çok yakışıyor. Bizim sürekli tavuk yemeklerinde kullandığımız baharatlar bunlar oluyor genelde. Gerçekten tavuğa güzel aroma veriyorlar. En sonda kapta kalan sosunu da üzerine döküp bir streç filmle kabımın ağzını kapatıyorum. Ve bu şekilde buzdolabına iki saat dinlendirmeye gönderiyorum. Evet, tavuğum buzdolabında iki saat dinlendikten sonra, marine olduktan sonra şimdi onu fırın poşetine koyup fırına göndereceğim. Görmüş olduğunuz gibi tavuğun rengi, kokusu, her şeyi değişti. Baharatlarla birlikte iyice marine oldu. Fırın poşetimizi açıp tavuğumuzu içine yerleştiriyoruz. Bu kısımda artık defne yapraklarını isterseniz koymayabilirsiniz. Ben tavukla birlikte pişmiş domates, pişmiş soğan çok sevdiğim için onlardan da birkaç dilim poşetin içine ekliyorum. Domatesleri biraz büyük dilimler halinde doğruyorum ki piştikten sonra erimesinler diye.
Soğanlarımı da ekledikten sonra en son poşeti kapatmadan önce birkaç dilim de limon ekliyorum. Limon biraz ekşi bir tat veriyor. Biz bu tadı beğeniyoruz, seviyoruz. O yüzden ben tavuk yemeklerime genelde limon ekliyorum ama siz eklemeyebilirsiniz tabii ki, sizin tercihiniz. Limondan hariç poşetime yarım su bardağı kadar su ve yarım çay bardağı kadar da tekrardan ayçiçek yağı ekliyorum. Ve ekledikten sonra poşetimi son bir kez daha hızlıca sallıyorum ki malzemeler birbirine güzelce karışsın. Ben fırınımı fanlı ayarda iki yüz yirmi dereceye gelecek şekilde ayarladım. İlk yirmi dakika fanlı, daha sonrasında fansız ayarda pişiriyorum. Şimdi o fırında pişerken biz de pirinç pilavımızı yapalım. Öncelikle şehriyelerini ayçiçek yağında kızartıyorum. Ben genelde ölçü kullanmıyorum ama sizin için ölçü vereyim. iki su bardağı pirinci ıslamıştım ben. iki su bardağı pirince bir çay bardağı tel şehriyemiz yeterli oluyor. bir çay bardağı tel şehriye ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı tencereye alıp tel şehriyeler pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Evet, tel şehriyelerimiz artık yavaştan kızarmaya başlıyorlar. Ben çok kavrulmuş sevmediğim için bu kıvam bana yeterli oluyor. Daha sonrasında pirincimizi ekliyoruz. Bence pilavın püf noktası pirinçleri pişirmeden en az yarım saat önce sıcak suda tuzlu bir şekilde bekletmektir arkadaşlar. Çünkü ben böyle yaptığımda pilavım çok güzel oluyor. Onun haricinde ne yaparsam yapayım lapa gibi oluyor. Şeker koymayı da denedim ama dediğim gibi pirinçleri suda bekletmeyince hiçbir yöntemle pilav güzel olmuyor. Bu arada iki su bardağı pirinci, iki buçuk su bardağı sıcak su yeterli oluyor. Ama pirincin türüne göre değişebiliyor. En sonunda siz tekrar kontrol edersiniz. Eğer olmamışsa su ekleme yapabilirsiniz. Daha sonrasında pilavın suyu kaynadığında ben bir yemek kaşığı margarin ekliyorum pilavıma. Siz isterseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz. O da çok yakışıyor bence. Daha sonrasında kapağını kapatıp altını kısıp dinlenmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi pilavım gerçekten tane tane oldu. Siz de bu ölçüyle tane tane pilav yapabilirsiniz. Bu arada tavuğumuz da pişmiş. Hemen çıkarıp şimdi sizlere de göstermek istiyorum. Çok sıcak olduğu için eldivenle tutuyorum. Poşetin içindeki suyu ve havası çıktı. Bir bıçakla poşetini kesip şimdi tavuğumuza bakacağız.
Bence çok güzel pişmiş. Lokum gibi kendiliğinden ayrılıyor zaten. Yakından da göstereyim size. Artık tabaklara doldurmaya başlayabiliriz. Bu arada ben dün Ramazan süslemelerinden bahsetmiştim size. Bugün aslında çıkıp yeni malzemeler almayı planlıyordum ama hiç vaktim olmadı. Zaten burada da havalar çok soğuk gidiyor bu aralar. O yüzden hiç dışarıya çıkamıyoruz. Ama yarın kısmet olursa dışarıya çıkıp hem eksik malzemelerimi tamamlarım hem de yaptığım alışverişi sizlerle paylaşırım. Hem de eğer zamanım kalırsa yarın süslemelere başlayabilirim. Geçen yılki Ramazan hazırlıklarımdan da kısa bir video sizler için paylaşırım. Evet, tabaklarımız da hazır. Üçüncü tabakta kızımın tabağı. Soframızın son hali bu şekilde. Tarifi yapmak isteyen, denemek isteyen varsa şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.